Bu kez de dönüş yolculuğunda bir dayı böyle önde çaprazda oturuyor. Şalvar giymiş. Böyle ikili koltukta tek oturuyor. Uyuyor. Ya bir gün önceden üstü açık mı kalmış, ceryanda mı durmuş, yoksa turşuyu fazla mı kaçırmış ne? Pırt sıt pırt sıt bırakıyor. Hani hepiniz otobüs yolculuğu yaptınız. Böyle giderken birdenbire insanın burnuna böyle sıcak sıcak ekşi bir koku çalınır. Tam midem bulanacak gibi olur, geri gider. Ah dersin gitti ama ansızın geri döner. Yani otobüsün içinde kötü bir ruh gibi dolaşıyor namussuz. Sonra içecek servisi başlar. Lan dersin üçü bir arada mı kokuyor? O mu geri döndü? Dersin bu hayat böyle geçmez. Kahve mis gibi kokuyor. Oh dersin. İyiliklere inandırırsın kendini. Yalnız dedi bir sorun mu var abi dedi. Bana sordu muavin. Ya dedim öndeki dayı salıyor. Dayı da salıyor, şalvara güveniyor herhalde. Lan şalvarın da bir kapasitesi var sonuçta. Ne kadar tutabilir ki yani? Kütle hacim diye bir denge var. Gitti muavin. Uyuyan adamı omzuna dürterek uyandırdı. Dayıcım lütfen osurmayın, beyefendi rahatsız oluyormuş. Lan oğlum. Konkordato sizin mali durumunuzu etkiledi. Nezaketinize ne oldu? Bir insan böyle mi uyarılır? Bir de bir insana lütfen diyorsan osurmayın diyemezsin. Eğer o kelimeyi kullanıyorsan lütfen dememelisin.